Merhaba arkadaşlar. Resim okuluna hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir defter çizeceğiz. Önce kağıdımıza bir dikdörtgen çiziyoruz. Ardından yan tarafını ve alt tarafını yapıyoruz. Spiral tellerinin geçtiği noktalarını yapıyoruz. Ardından spiralin tellerini yapıyoruz. Artık siyah kalemle üzerinden geçebiliriz. Ve kurşun kalemle çizdiklerimizi siliyoruz. Sıra boyamaya geldi arkadaşlar. Defterimizi kırmızı renge boyuyoruz.
Resmimiz bitti. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.